Suriyeli mülteciler Indiana'da, kanser tedavisinde yeni umut, Oscar ödüllerine geri sayım. Washington'dan mutlu akşamlar. Amerika'nın Sesi tarafından hazırlanan gündem programıyla karşınızdayız. Ben Ayşegül Smith. Bu hafta gündemi Amerika'ya gelen Suriyeli bir ailenin hikayesiyle açıyoruz. Suriye nüfusunun yarısından fazlası ülkede beş yıldır süren iç savaşın başlamasıyla ya öldü ya da ülkeyi terk etti. Ancak mültecilerin hayat mücadelesi Suriye'den ayrıldıklarında yeniden başlamış oluyor. Amerika'nın Indianapolis kentine gelen bir Suriyeli ailede yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Şimdi sizi Indianapolis'e götürüyoruz.
Sıradan bir Amerikan ailesi gibi görünseler de bu aile hiç sıradan değil. Bunlar Suriyeliler. iki bin on birde Suriye'deki iç savaştan yalnızca üstlerindeki giysilerle kaçmayı başarmışlar.
أول شيء كان بعيد عنا.
Önceleri savaş kentimize yakın değildi. Ancak sonradan kent kent bize yaklaştı. Buna dayanamadık. Yola çıkmamız gerektiğini anladık.
Vaid Alhamud'un kocası Fadi Lababidi küçük bir iş yeri sahibiymiş. İş yeri sayesinde Ürdün'e geçerek ailesi için geçici bir güvenli yer ayarlaması mümkün olmuş. Ancak bunu dört seyahat ve çok miktarda rüşvet sonrası başarabilmiş. Bundan sonra Vaid ve çocuklar Ürdün'e Fadi'nin yanına gidebilmiş. Ürdün'e varan aile kentleri, evleri ve iş yerlerinin bombalanarak yerle bir edildiğini görmüş ve bir daha asla geri dönmeyeceklerini anlamış. Ürdün'e kaçan binlerce Suriyeli için koşullar zorlaşınca Ürdün'e geçiş de zorlaşmış. Lababidi bu noktada Birleşmiş Milletler'e sığınma başvurusunda bulunmuş.
كان همي إني أنا.
Tek istediğim ailemi güvenli bir yere götürebilmekti.
Aile üç yılı belirsizlik içinde geçirmiş. Ürdün'deki son yıllarında tüm yetişkinler her biri beş saat süren altı mülakattan geçmiş ve bundan sonra Indiana'daki Mülteci Göç Kurumu ailenin Indianapolis'e taşınmasına yardımcı olmuş. Çok az İngilizce bilen ailenin hazırlanmak için yalnızca altı günü olmuş. Sosyal Hizmet Kurumu'nda staj yapan tercüman Sarah Hindi, aileyi Indianapolis havaalanında karşılamış ve hepsinin adeta akıl hocası olmuş.
I took on the opportunity to be a friend for them,
Onlarla dost olmayı, aileden biri olmayı fırsat bildim. Burada doğan ve bu ülkede Arap ve Müslüman olmayı bilen biri olarak bunu yapmak istedim.
Kısa sürede İngilizce öğrenen çocuklar okula dönmekten mutlu. Lababidi bir iş bulmuş. Yerel toplumun büyük ölçüde kendilerini sıcak karşıladığını, onlara yardımcı olduğunu söylüyor. Ancak Kasım'da Paris'teki terör saldırısından sonra Amerikan eyalet valilerinin yarısından fazlası Suriyeli mültecilerin Amerika'ya yerleşmesini durdurmak isteyen bir dilekçe imzaladı. Bu eyaletlerden biri de Indiana.
Lababidi, valilerin korkularını anladığını ve insanların güvenliğinden sorumlu olduklarını söylüyor. Ancak Suriyelilerin bu şekilde ayrı tutulmasını onaylamıyor.
This problem in Syria not just from people Syria.
Suriye'deki sorun Suriyelilerle sınırlı değil. Her halktan, her ülkeden, İran'dan, Irak'tan, Amerika'dan, Avrupa'dan, Lübnan'dan her yerden insan var.
Aile Suriyeliler ve terörizm arasında bağlantı kurulmamasını istiyor. Herkesi Alhamud'un koyu kahvesini içmeye ve kendi öykülerini dinlemeye davet ederek ülkelerindeki durumu anlatmaya çalışıyorlar.
اللي عم يقوموا بالأعمال.
İslam adına bu korkunç saldırıları yapanlar İslam'ı bilmiyor. İslam öldürmeyi emretmez. Bu teröristler Müslümanları temsil etmiyor.
Çocuklar akıllı telefonlarıyla oynuyor. Anne mutfakta, baba ise çalışıyor. Aile bir gün Vali Mike Pence'in de evini ziyaret ederek herhangi bir Amerikan ailesine benzediklerini görmesini istiyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Gündem yine bir mülteci haberiyle devam ediyor. Ülkelerindeki iç savaştan veya yoksulluktan kaçan mültecilerin derme çatma balıkçı tekneleri veya lastik botlarla çıktıkları tehlikeli deniz yolculuğu sırasında alabildikleri tek önlem can yeleği giymek oldu. Bu can yelekleri de mülteci krizinin sembolü haline geldi. Bir grup Alman sanatçı Yunanistan'ın Midilli Adası'na varmayı başaran mültecilerin sahile bıraktıkları can yeleklerini Almanya'da sergilemeye hazırlanıyor.
Soğuk kışa rağmen Yunanistan'ın Midilli Adası'na her gün binden fazla mülteci ulaşıyor. Plastik botlarla yolculuğa çıkan mülteciler alabora tehlikesinden sadece can yelekleriyle korunuyor. Mülteciler kıyıya varır varmaz can yeleklerini kumsala atıyor. Gönüllüler mültecilerin geride can yeleğinden fazlasını bıraktığını söylüyor.
I mean, they have not only life vests, they have the
Sadece can yelekleri değil, lastik botları ve motorları da sahilde kalıyor. Motordan sızan yağ denize ve kumsala yayılıyor. Adanın her yerinde büyük sorun oluyor.
Yetkililer adada yaklaşık üç bin metreküp hacminde can yeleği biriktiğini söylüyor. Alman sanatçılar topladıkları yetmiş metreküp can yeleğini Almanya'ya gönderiyor. Christian Schnurer bu can yeleklerini bir sanat eserine dönüştürmek istediklerini söylüyor.
The thing is, life jacket is a sign. Every life jacket is one human being.
Her can yeleği bir insanı temsil ediyor. Çocuk can yelekleri de var. Bu can yeleği dağı geçen yıl Midilli Adası'na ulaşan insan sayısını gösteriyor ve bu sığınmacıların çoğu şu anda Almanya'da bulunuyor.
Schnurer, Can Yeleği projesi sayesinde Alman halkının mültecilerin Avrupa'da yeni bir başlangıç yapmak uğruna hayatlarını riske attıklarını anlamasını umuyor. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da iş gücüne katılımı arttırmak Başkan Barack Obama'nın öncelikli hedeflerinden biri oldu. Obama yönetimi bu hedefe ulaşmak için ayrılan yüz yetmiş beş milyon dolar bütçeyle geçtiğimiz yıl çıraklık programları başlattı. Amerika'nın Sesi, Washington yakınlarında açılan ve çok sayıda kişiye iş imkanı kapısı aralayan çıraklık eğitim merkezlerinden birini ziyaret etti.
Maryland eyaletindeki Lanham'da bu derslikte geleceğin elektrikçileri eğitim görüyor. Çırak Dennis Long burada edindiği becerilerin iş bulduğunda çok yararlı olacağını söylüyor.
Burada öğretilenleri hiç unutmaz ve kullanırsanız çok daha iyi bir işçi olursunuz.
What they teach you here, if you take it and you keep the knowledge and you, um, you know, retain it and use it, it'll definitely uh, make you a better worker, and also that increases your chance of keeping your job and everything.
Edindiğiniz mesleki bilgiler ayrıca işinizi kaybetmeme şansınızı da artıracaktır.
Uluslararası Elektrik İşçileri Birliği Sendikası öğrencilerin bir yandan eğitim alıp bir yandan da para kazanmalarını sağlayan beş yıllık ücretsiz çıraklık programını yürütüyor. Haftanın bir gününü derslikte geçiren öğrenciler dört gün işbaşı yapıyor. İlk yıl hiç iş deneyimi olmayan çıraklar saatte yirmi dolar kazanıyor. Programın direktör yardımcısı Kevin Burton, her yıl iki yüz mezunun sağlık sigortası, emeklilik planı ve iş güvencesiyle iş gücüne katıldıklarını söylüyor.
College isn't necessarily a guarantee for a job.
Üniversite mezunu olmak iş garantisi sağlamıyor. Üniversiteye gidebilir ama derece aldığım alanda çalışmayabilirim. Bu da bana sadece askeri düzeyde istikrar sağlar. Çıraklık programı ise öğrencilere ülkenin her yerinde kullanabilecekleri beceriler veriyor.
Mesleki eğitim programlarının erişiminin kapsamını genişletmek, eğitim merkezini iki bin onda ziyaret eden Başkan Obama'nın önceliklerinden biri. Obama yönetimi geçen yıl çıraklık programlarını büyütmek için oluşturulan kamu özel sektör işbirliğine iki yüz milyon dolarlık katkı yapılacağını açıklamıştı. Hava Kuvvetleri'nde yedi yıl hizmet veren yirmi altı yaşındaki çırak Paul Amancio, iş gücüne girmeye çalışan eski muhariplere şu tavsiyede bulunuyor.
It can be tough if you're not.
Çalışmak istediğiniz alanda yeterince beceri sahibi değilseniz işiniz oldukça zor. Ancak yeterli bilgi ve beceriniz varsa o zaman çalışmak istediğiniz alana rahatlıkla girebilirsiniz.
Paul Amancio ve diğerleri edindikleri becerilerle elektrik ve telekomünikasyon alanlarında çalışmayı, kendileri ve aileleri için uzun vadeli mali istikrar kazanmayı umuyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Çağımızın en korkutucu hastalıklarından biri olan kansere henüz çare bulunamadı. Ancak son dönemde bilim ve teknoloji dünyasında yaşanan gelişmeler kansere karşı yeni tedavi yöntemlerinin de önünü açtı. Washington'daki Johns Hopkins Üniversitesi'nden araştırmacılar kanser tedavisinde umut verici ilerleme kaydedildiğini müjdeliyor.
Kanser tedavileri çoğunlukla ameliyat, kemoterapi ve radyasyon gerektiriyor. Bunlar da hastanın genel sağlığını ve hayat kalitesini son derece olumsuz etkiliyor. Ancak son araştırmalar vücudu daha az yoran tedavi yöntemlerinin yolunu açıyor. Doktor William Nelson, bağışıklık terapisinin hastanın vücudunu güçlendirerek kanseri tedavi ettiğini söylüyor.
It's not pretty clear that that
Bağışıklık sistemi kanserli hücreleri fark ediyor. Dolayısıyla bağışıklık sistemi kanserli hücrelere saldırarak tedaviye olumlu katkıda bulunabilir.
Gen mühendisliği sayesinde doktorlar hastanın T hücreleri olarak bilinen bağışıklık hücrelerini kanser karşıtı süper güçlü savaşçılara dönüştürüyor. Bu tedavi yöntemi insan genetiğinin daha iyi anlaşılması ve doktorların kansere yol açan genetik bozukluklarını belirleyebilmesi sayesinde ortaya çıktı. Doktor Elizabeth Platz'e göre bu gelişme çok heyecan verici.
The cancer I study, prostate cancer.
Prostat kanseri üzerine çalışıyorum. Ailesinde prostat kanseri olmadığı düşünülen erkeklerin genetiğinde prostatla ilgili yüzden fazla nokta bulunduğunu artık biliyoruz.
Araştırmacılar daha hızlı müdahale gerektiren vakaları belirlemek için mevcut testlerin geliştirilmesine de odaklanıyor. Amaç sadece tedavi değil, teşhisi de hastaya özel kılmak.
İki stratejiyi birleştirmeye çalışıyoruz. Önce daha basit bir tarama yaparak daha kapsamlı ve pahalı teknolojiler gerektiren ileri taramalara girmesi gereken hastaları belirliyoruz.
Bu ilerleme henüz bir tedavi yöntemiyle sonuçlanmadı. Ancak uzmanlar bu ilerlemenin en ölümcül kanser türlerini bile tedavi etme konusunda umut verdiğini söylüyor. Doktor Nelson, melanoma yani deri kanseri vakalarının yüzde otuzunda kayda değer ilerleme gördüklerini söylüyor.
Bu çok cesaret verici bir gelişme. Normal koşullarda sadece birkaç aylık ömrü kalan ama uyguladığımız tedaviyle kanserden kurtulan ve altı hatta yedi yıl yaşayan hastalar var. Kanser tedavisine şüpheyle yaklaşanlar bile kaydettiğimiz ilerlemeye inanıyor.
Bu gelişmelerden umutlanan uzmanlar bir gün kanserin tedavi edilebilen bir hastalık olacağını düşünüyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da başkanlık seçimleri yaklaşıyor. Aday adayları kampanyalarına hız verirken söyledikleri her söz, attıkları her adımda ülkedeki komedyenlere malzeme oluyor. Hollywood'da başkanlık için siyasetçilerle dalga geçen Candidate Confessions, Aday İtirafları adlı komedi türünde bir oyun büyük ilgi görüyor. Amerika'nın Sesi, Los Angeles'taki tiyatro oyununun yazarları ve oyuncularıyla konuştu.
Hollywood'daki Second City Tiyatrosu'nda Amerika'nın başkan aday adayları ve Başkan Obama müzik yeteneklerini sergiliyor.
This has been
Bu şimdiye kadar gördüğüm en heyecanlı seçim dönemi.
Yazarların çoğu Hillary Clinton hariç bütün aday adaylarının senaryo için çok güçlü malzeme sağladığını söylüyor. Renny O'Brien oyunun yönetmeni.
Clinton rolüne replik yazmak çok zor çünkü çok tanınmış bir siyasetçi.
Erin Coleman aday itirafları oyununda Hillary Clinton'ı oynuyor.
She um, rolls her eyes dismissively, which I think is hilarious.
Clinton'ın saçmalıklara fazla hoşgörüsü yok. Böyle durumlarda gözlerini deviriyor ve bence bu çok komik. Ayrıca olur olmaz zamanlarda kahkaha atıyor. Bu özelliğini de oyuna yansıttık. İnsanlara sıcak davranmaya çalıştığında da gözleri çılgın bakıyor.
This is comedy and we're lampooning these people.
Oyun komedi türünde ve biz de aday adaylarıyla dalga geçiyoruz. Bütün komik repliklerimizi de onlardan alıyoruz. Aday adaylarını mitingler ve tartışma programları değil, komedi oyunları sayesinde tanıdığımızı düşünüyorum.
Josh Willis, Donald Trump şarkısının yazarlarından biri.
Some of the stuff
Söylediği bazı şeyler çok fazla hakaret içeriyor. Bunları şarkı sözü yapmak zordu ama yine de büyük bir kısmını kullandık.
Çoğu yirmi ve otuzlu yaşlarında olan izleyiciler televizyonda ve sosyal medyada işlenen siyasi hicivle büyüdüler. Bazıları bunu haber kaynağı olarak görüyor.
Komedi türündeki bu oyun geleneksel medyanın beceremediğini başarıyor ve hiciv sayesinde izleyiciyi konunun içine çekiyor.
I think it's an important
Siyasi sürecin önemli bir parçası olduğumuzu düşünüyorum. Kendimizi de iğneliyoruz ki bence bu komedi türünün en sağlıklı yönü.
Acaba Donald Trump ve Hillary Clinton bu oyunu görselerdi ne düşünürlerdi?
Clinton saçma bulurdu. Bu oyunun anlamsız olduğunu düşünürdü.
Honestly, I think, uh,
Bence Trump şarkımızı severdi. Çünkü şarkının neredeyse tüm sözlerini aslında kendisi söyledi.
Oyunun yazarları seçim süreci ilerledikçe bazı bölümleri değiştirerek güncel kalmayı planladıklarını söylüyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Kısa adıyla N B A olarak bilinen Amerikan Ulusal Basketbol Ligi'nde milli basketbolcu Ömer Aşık'ın takımı New Orleans Pelicans'ın Washington Wizards'a konuk olduğu maç Türk gecesine döndü. A T A D C yani Washington D C Amerikan Türk Derneği'nin düzenlediği Türk Kültür Gecesi büyük ilgi gördü. Amerika'nın Sesi Washington'daki Verizon Center'da gerçekleşen etkinliği izledi.
Amerikan Ulusal Basketbol Ligi N B A'de milli basketbolcu Ömer Aşık'ın takımı New Orleans Pelicans'ın Washington Wizards'a konuk olduğu maç Türk Kültür Gecesi'ne sahne oldu. Washington D C Amerikan Türk Derneği A T A D C'nin düzenlediği gecede Kardelen Dans Folklor grubunun sergilediği Türk halk dansları gösterisi Amerikalı izleyenleri adeta büyüledi. Gecede Amerika'da yaşayan Türkler ellerinde Türk bayrakları ve üzerlerinde Türkiye yazılı tişörtlerle Ömer Aşık'ı desteklemeye geldi.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Daha önce de buraya gelmiştik ama Türklerle birlikte gelmek daha farklı oldu. Burada bekliyoruz oyuncularımızı. Çok iyi hissediyoruz. Çok teşekkür ederiz. İnşallah da alacağız.
İlk defa geldim. Çok heyecanlıyız. Umarım başarılı olurlar.
Türk izleyiciler N B A yıldızlarıyla sahada tokalaşma şansına erişmenin mutluluğu ve heyecanını yaşadı.
Valla ben çok büyük bir spor tutkunu olarak çok fazla heyecanlandım. Böyle ne olduğunu bile anlamadım aslında ama çok güzel bir anı oldu gerçekten.
N B A oyuncularına dokunuyorsun ya da işte sahanın içindesin, onlara bayağı yakınsın. Benim için bayağı güzel bir tecrübeydi, güzel bir anı oldu yani.
Bir Türk olarak burada, bu topraklarda dünyanın en iyi liginde en iyi En iyilerin arasında bizim oyuncularımızı görmek gerçekten gurur verici. Türk olduğumuz için mutluyuz. Burada da Ömer'e destek için geldik.
Milli basketbolcu Ömer Aşık'ın sakatlığı nedeniyle kadro dışı kalması Türk basketbol severleri üzse de devre arasında Kardelen Dans Folklor grubunun düzenlediği gösteri bu üzüntüyü unutturdu.
Çok sevdim. Hayatımda ilk kez Türk halkı dansı izledim. Hem kadın hem erkek folklorcular harikaydı.
I loved it. I thought it was a beautiful dance.
Çok sevdim, çok güzel bir dans gösterisiydi. Türkiye hakkında hep iyi şeyler duydum ve bunlar bende Türkiye'ye gitme isteği uyandırıyor.
Who's your favorite
Hayranı olduğun N B A oyuncusu kim?
Michael Jordan. Babam. Türkiye'yi birkaç yıl önce ziyaret etmiştik. Çok güzeldi. Efes harabelerine gitmiştik. Türkiye'de çok güzel pide yapıyorlardı. Çok lezzetliydi.
Çok güzel, çok renkli, çok kültüreldi.
Etkinliğin organizatörleri gecenin Türk kültürünün Amerikalılara tanıtılması açısından önemli bir katkı sağladığını belirtiyor.
Bildiğimiz üzere N B A A B D'de çok önemli bir spor etkinliği. Bütün dünyada takip edilen, Türkiye'de de büyük fanları olan bir spor etkinliği. Böyle bir etkinlikte Türk kültürünü tanıtabilmek, özellikle müzik ve dansla çok önemli bir unsur. Özellikle Türk, Türkiye'nin görünürlüğü, Türk insanının görünürlüğü A B D'de.
Her sene değişik bir basketbolcuyla organize ediyoruz bu geceyi, Türk basketbolcuyla. Bu gecenin e, Türk basketbolcusu da e, New Orleans Pelican takımından Ömer Aşık.
Dünyadaki en popüler spor liglerinden biri olan N B A'de forma giyen Türk oyuncular Amerika'daki Türklerden yoğun ilgi görüyor. Türkler sadece Washington değil, Amerika'nın diğer kentlerinde de Türk oyuncuların olduğu takımların maçları sırasında zaman zaman Türkiye temalı etkinlikler düzenliyor.
Mehmet Toroğlu, Amerika'nın Sesi, Washington.
Sinema dünyasının en saygın ödülleri olarak kabul edilen Oscar Akademi Ödülleri bu akşam sahiplerini buluyor. En iyi kadın ve yardımcı kadın oyuncu dallarında aday gösterilen isimlerin hepsi genç, güzel, yetenekli ve oldukça da iddialı. Gelin Oscar ödülü için yarışacak kadın oyuncuları yakından tanıyalım.
Step over this way, please. Get out of the line. Welcome to the United States, ma'am.
Saoirse Ronan Hollywood'un dikkatini çeken yeni kuşak oyuncularından biri. bin dokuz yüz ellilerde daha iyi bir hayat umuduyla Brooklyn'e göçen İrlandalı Edith karakterini başarıyla canlandıran yirmi bir yaşındaki Ronan, en iyi kadın oyuncu dalında Oscar'a aday gösterildi.
Would you dance for me?
Saoirse henüz yirmi bir yaşında olmasına rağmen yirmiden fazla filmde rol aldı. İlk Oscar adaylığını da on üç yaşındayken Atonement yani Kefaret filmindeki rolüyle elde etti. Ancak bu yıl Saoirse Oscar ödülü için güçlü isimlerle yarışıyor. Room, Gizli Dünya filminde kaçırılarak yıllarca küçük bir kulübede tutulan bir kadını canlandıran Brie Larson çok başarılı bir performans sergiliyor. Larson en iyi kadın oyuncu dalında Oscar ödülüne en yakın aday olarak görülüyor. yirmi bir yaşındaki Larson şimdiye kadar yirmiden fazla filmde rol almış. Alicia Vikander, Larson'dan sadece bir yaş büyük. Vikander'in kariyeri Ex Machina filmindeki yapay zekaya sahip robot Ava rolüyle tırmanışa geçti. Vikander, The Danish Girl, Danimarkalı Kız filminde bin dokuz yüz otuzların sanatçısı Gerda Wegener'i canlandırdı. Bu performansıyla en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında Oscar'a aday gösterildi. Vikander, cinsiyet değiştiren bir adamın karısını canlandırıyor. Rooney Mara, Hollywood'da tanınan bir oyuncu. Mara, romantik drama türündeki Carol filmindeki Teresa rolüyle en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında Oscar'a aday gösterildi. Filmde başrolü ünlü oyuncu Cate Blanchett canlandırıyor. Ejderha Dövmeli Kız filminde sıra dışı bir bilgisayar korsanını canlandıran Mara, ilk kez iki bin on ikide bu rolüyle Oscar'a aday gösterilmişti. Jennifer Lawrence da en iyi kadın oyuncu dalında aday gösterilen güçlü oyunculardan biri. Lawrence, romantik komedi türündeki Joy filminde üstlendiği rolüyle beğeni topluyor. yirmi beş yaşındaki Lawrence, gişe rekorları kıran Hunger Games yani Açlık Oyunları serisi de dahil yirmiden fazla filmde rol aldı. Forbes dergisi iki bin on üçte Oscar alan Lawrence'ın Hollywood'un en fazla kazanan kadın oyuncusu olduğunu yazdı. Lawrence, diğer genç kadın oyunculara sıra dışı rollerin, doğal yeteneğin ve çok çalışmanın izleyici ve eleştirmenlerden tam not aldığını gösterdi. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.
Gündem yine bir Oscar haberiyle devam ediyor. Yapımcılığını Evgeny Afineevsky'nin üstlendiği Winter on Fire adlı film en iyi belgesel film dalında Oscar'a aday gösterildi. iki bin on dört yılındaki Ukrayna devrimini konu alan belgesel, yolsuzluklara karışan hükümete karşı ayaklanan Ukrayna halkının polisle girdiği kanlı çatışmalara da yer veriyor.
Kasım iki bin on üçte Cumhurbaşkanı Yanukoviç'in Rusya ile ilişkileri güçlendirmek için Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşmasını imzalamaktan vazgeçmesine öfkelenen bir milyon Ukraynalı Kiev'in Bağımsızlık Meydanı'nda toplandı. Giderek büyüyen protesto gösterilerinde halk Yanukoviç'in istifasını istedi.
Yanukoviç'e karşıyım. Bizim için iyi bir lider değil. Yanukoviç'in polisleri gözlerimin önünde bir kadını dövdü. Kız erkek demeden herkesi, hatta beni de dövdüler.
Ukrayna'daki barışçı gösteriler Yanukoviç'in Berkut adı verilen özel güvenlik güçlerinin silahsız halka müdahale etmesiyle şiddet olaylarına dönüştü. Evgeni Afineevsky filmini çekmeye devam etti.
At that particular moment, none of us was thinking about danger.
O noktada kimse tehlikeyi düşünmüyordu.
All of us were thinking how to document every second and kind of preserve this history.
Hepimiz her saniyeyi nasıl kayıt altına alacağımızı ve yaşananları nasıl ölümsüz kılacağımızı düşünüyorduk.
Winter on Fire, polisin halkı nasıl dövdüğünü ve kalabalığa nasıl rastgele ateş açtığını sergiliyor. Dondurucu soğuğa ve dövülenlere rağmen gösteriler sürdü. Afineevsky, sosyal medya olmasa bu belgeseli çekemeyeceğini söylüyor.
Пам'ятаю, що спочатку носили просто люди.
I started to talk to the filmmakers, professionals and non-professionals who be there, because every person who had some vision or who had some piece of equipment, and I had usage of D S L Rs, camcorders, cell phones, GoPros, tablets, every possible technology was helpful for us.
Film yapımcılarıyla orada bulunan profesyonel veya profesyonel olmayan herkesle konuşmaya başladım. Çünkü herkesin olaylarla ilgili bir vizyonu veya olayları görüntüleyen bir takım cihazları vardı. Cep telefonları, el kameraları, tabletler, kısacası bize yardımcı olan her tür teknolojiden faydalandım.
doksan üç günen süren şiddetten sonra Yanukoviç hükümeti düştü ve Berkut dağıtıldı. Ukrayna parlamentosu protesto karşıtı operasyonları yasakladı. iki bin dört Anayasasını yeniledi ve siyasi tutukluları serbest bıraktı. Evgeni Afineevsky'nin belgeseli böylece halkın gücünün ve fedakarlığının siyasi değişim gerektirdiğini gösteren diğer belgeseller arasındaki yerini almış oldu. Ege Cansu Saçıkara, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bu haftalık gündemden aktaracaklarımız bu kadar. Önümüzdeki hafta yepyeni konularla T G R T ekranlarında buluşmayı diliyoruz. Hoşça kalın.